Herkese merhabalar, A yüz bir resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var, gelin hep birlikte inceleyelim. beş çekmeceli şifonyer, bin iki yüz lira. dokuzlu kayar kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam iki yüz kırk dokuz lira. Aprilla su dalgası maşası, iki yıl garantili, iki yüz doksan dokuz lira. Karaca Hatır Plus kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Kili elektrikli set üstü ocak, beş yüz kırk dokuz lira fiyatı, lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. İkili desenli kahve fincan takımı, yüz lira. dört kapaklı gardırop, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Şafır markasına ait fritöz, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Asya koltuk örtüsü, yüz on beşe iki yüz santim ölçülerinde, doksan lira. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam kırk lira. Gözleme ve katmer sacı, iki bin watt gücünde ve iki yıl garantili, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Karaca Zümrüt yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Karaca düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, yedi yüz elli dokuz fiyatı. Hook Plus çubuk blender, iki yıl garantili, üç yüz kırk beş lira fiyatı. sekiz parça altı kişilik pasta takımı, toplam iki yüz altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca dört parça bıçak seti, toplam yüz kırk dokuz lira. Karaca yedi parça baharat takımı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dokunmatik telefon standlı ve kademeli masa lambası, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz altmış lira. Arzum elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, dört yüz elli lira fiyatı. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam yüz seksen lira. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, üç yüz kırk beş lira fiyatı. on iki parça bardak seti, toplam yüz altmış lira. Kili banyo paspas seti, toplam elli beş lira. Farklı renk seçenekleri ile sandalye minderi, kırk dört lira fiyatı. Granit tava ve ızgara seti, ikisi toplam iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Altılı porselen kahve fincan seti, yüz elli beş lira fiyatı. üç katlı modern sehpa, üç yüz yirmi beş lira. üç kapaklı gardırop, bin altı yüz doksan dokuz lira.
Duvar saati, otuz santim çapında, altmış lira fiyatı. Salata kasesi, tanesi on iki lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, iki litre kapasiteli, iki yüz altmış lira fiyatı. Kaymaz tabanlı modern halı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz on lira. Kitap arası okuma lambası, kırk beş lira. Desenli altı kişilik kahve fincan takımı, toplam iki yüz altmış lira. Üçlü çelik saklama kabı seti, toplam yetmiş beş lira. Ahşap değirmen modelli saksılık, iki yüz on lira fiyatı. Dikdörtgen büyük sunum servis tabağı, altı tanesi toplam yüz on lira. Fincan ve kupa bardak askılı, kırk beş lira. Korkmaz markasına ait sütlük, on dört santim boyutunda, altmış beş lira. Çift cidarlı cam kase, otuz beş lira. İkili mini sosluk, yirmi iki lira. Emsan yirmi dört parça kahvaltı takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, üç yüz seksen lira fiyatı. Sünger yatak, seksene iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz otuz beş lira. Düzenleyici ahşap banyo dolabı, dört yüz yirmi lira fiyatı. İkili pamuklu yastık kılıfı, altmış lira fiyatı. Paşabahçe dört parça hazırlık seti, yüz yirmi lira fiyatı. Şafır ikili düdüklü tencere seti, büyük boy yedi litre, küçük boy ise dört buçuk litre kapasiteli, toplam sekiz yüz lira fiyatı. Emaye demlik, iki nokta dört litre kapasiteli, yüz elli lira. Fakir şarjlı el süpürgesi, iki yıl garantili, yedi yüz doksan dokuz lira. Satranç takımı, elli beş lira fiyatı. Su geçirmez çantalı pazar arabası, yüz altmış beş lira fiyatı. Dörtlü M D F zigon sehpa takımı, dört yüz seksen lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz otuz beş lira. Salata süzgece, yirmi dört santim boyutunda, elli beş lira. Sukulent ve kaktüs çeşitleri, tanesi yirmi lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri yirmi bir santim boyutunda, toplam yüz lira. Desenli çift kişilik mikrofiber yorgan, beş yüz elli lira. Fakir çelik fritöz, üç yıl garantili arkadaşlar, iki bin dört yüz lira. Kışlık kadın pijama takımı, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz yirmi lira. Kolay ütülenir ve çift kişilik çarşaf, yüz on dokuz lira. Saksılık, yirmi lira. Porselen yedili standlı baharat takımı, üç yüz yirmi lira fiyatı.
Desenli ikili tepsi, altmış lira fiyatı. Çok amaçlı ve çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, iki yüz seksen lira. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yüz doksan beş lira fiyatı. beş adet baza ve çekyat tipi hurç, toplam doksan lira. Beşli saklama kabı seti, toplam kırk lira. Granit kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış dokuz lira fiyatı. Çift taraflı Velsoft yorgan, üç yüz yirmi lira. Altı bölmeli gıda ve bakliyat organizeri, yüz altmış lira fiyatı. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. Döküm sığ tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, üç yüz elli lira. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, bin doksan dokuz lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, seksen lira. Singer dikiş makinesi, üç yıl garantili, bin altı yüz elli lira. Peçetelik, yirmi lira fiyatı. Paşabahçe sekizli meşrubat bardağı seti, yüz kırk lira fiyatı. Elektrikli katmer ve gözleme sacı, elli santim boyutunda, üç yüz on lira. Dokuzlu kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam yüz on lira. dört bölmeli saklama kabı, kırk beş lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, altmış beş lira. Karaca on parça tencere seti, sekiz yüz elli lira fiyatı. on üç parça kapaklı cam kahvaltı seti, toplamı seksen lira. Çerezlik kaseler, tanesi on beş lira. dört parça pasta servis seti, toplam seksen lira. Kili kare salata kasesi seti, toplam yirmi beş lira. Granit turta kalıbı, kırk beş lira fiyatı. Çelik düdüklü tencere, dokuz litre kapasiteli, iki yüz altmış lira. Dolap düzenleyici organizer set, toplam altmış beş lira fiyatı. beş parça banyo temizlik seti, toplam yüz altmış lira. dört adet krom ayaklı metal tabure, toplam üç yüz doksan dokuz lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, yüz altmış lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, otuz lira. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, dört yüz altmış lira. Pamuklu ve bilyeli banyo terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, otuz lira.
altı parça desenli kahve yanı bardak seti, toplam otuz beş lira. Demir döküm ızgara tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. altı parça kristal kavanoz seti, toplam kırk beş lira. Bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. Kapaklı karaf, on altı lira. İkili çamaşır sepeti, doksan lira. beş parça ahşap desenli banyo seti, toplam yüz elli lira. Dertsiz masa örtüsü, otuz lira. Çelik basmalı otomatik çırpıcı, on iki lira.